Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar. Evet, akşam akşam hayal ettim hayal etti. Ben de başlığı atınca bir dedim ki ulan dedim ne oluyor, korku filmine mi döndük? Hani gören de bir irkilmiştir ne hayalet diye. Dolarda hayalet. Evet, özellikle bu 14.56 bölgesi ilginç. Hayalete bakacağız. Casper mı çıkacak içinden yoksa çipil çipil gözlü bir hayalet mi çıkacak, ne olacak göreceğiz. Şimdi dolar TL özellikle işte bu Türkiye'nin Rusya-Ukrayna savaşında etkin rol oynaması, güzel bir politika izlemesi ve ön plana çıkmasıyla beraber bir ara bir 14.56'ların bir altını gördük. Hani burası kırılıp bir 14.30'a geliyor muyuz dedik ki orada bu hayalet devreye girdi ve tekrardan 14.56'nın üzerinde oturan bir kur görüyoruz. Şimdi buna bakacağız. Bu arada Garanti Bankası haberi geldi. Hayırlı uğurlu olsun <laughs> şimdi. Bir de ona bakacağız. Tam video çekecekken geldi. Şimdi burada da ilginç bir şey göstereceğim. Bazı insanlar hani şimdi dolarda hayalet diyoruz. Garanda da müneccimler var. Ulan diyeceksin ki Burak müneccim ne oğlum, hayalet diyorsun, müneccim diyorsun, ne ayaksın? Tabii kafa gitmedi. Yani gidik zaten kafa da olan şey gider. <laughs> Şimdi ne hikmetse aylardan beri beklenen haber ve ne hikmetse son 3 gündür Garanti Bankası'nın 12.20'ye geldiğini görüyoruz ve ne hikmetse bu akşam da haber geliyor. Allah Allah, bu acaba bu son 2-3 gündür alanlar müneccimle bir akrabalığı var mı? Hani piyasalarda hep böyle deriz ya, böyle birileri hep bilgiyi sizden her zaman önde alır. Bu arkadaşlar ne oldu da bugün Garanti Bankası'nı aldılar 2-3 gündür? 3 aydır 4 aydır görmediği fiyatı niye gördü? Niye akşamına haber geldi gibi sorular. Ama bu herhalde tesadüftür diye düşünüyorum ben. Herhalde tesadüftür yani. <laughs> Şimdi dolara gelelim biz. Bırakalım garanti hikayesini. Şimdi dolar da arkadaşlar KKM'si, KKM'si bilmem nesi falan derken dolar düşmüyor. Niye düşmüyor? Çünkü enflasyon ülkede düşmüyor. Enflasyonu da işte kur korumalıyla bilmem neyle enstrümanla falan düşürüleceği de yok. İçeride rezervler sıkıntılı. Zaten biliyorlar. Allah'tan yurt dışından bir atak yemiyoruz. O yüzden hani bir sakin geçiyoruz. Ama kur aşağı gelmiyor. Şimdi geçen gün özellikle bu savaş haberlerinin, olumlu haber akışlarının gelmesiyle beraber şu kapanış, yani şu kapanıştan sonra normalde bir chartın aşağı doğru hareketinin devam etmesini bekleriz. Ama hop tekrardan bu seviyenin üzerine ve 2-3 gündür bakın burada tutunmaya çalışıyor.
Dünyada dolar endeksleri ayrı bir dünya. Çünkü 99,5 ile 97.700 gibi geniş bir bantta kararsız bölge devam ediyor. Allah'tan burada 99,5'un üzerine gitmiyoruz ki bu bizi gerçekten sıkıntıya sokacak bir bölge olur. O yüzden burayı da izliyoruz ama burada da 97.700'ün altına gelmediği sürece dolardaki yön dünyada hala daha yukarı olmaya devam ediyor. Şimdi <clears throat> seans içi grafiklere baktığımız zaman bu hayalet 14.56 14.57 bölgesinde geziniyor bu arkadaş. Bu böyle bir hop bir attı burada, bir hop toparladılar. Geçen gün bu haber geldiğinde bir attı hop geri aldı. Dobişko gibi hani böyle <laughs> yersin ya tık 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 tık. Hemen buradan böyle geliyorlar. Hani bize de geliyorlar. Şimdi bu 14.56 14.57 bölgesinin altında bir kapanış alabilirsek o zaman diyeceğiz ki bak kardeşim kur önce 14.40'a arkadan 14.15'lere doğru geri gelecek. Ama günlük grafikte şu sıkışmayı gördüğünüz zaman Bollinger'ların falan, eğer bu 14.56'dan devamlı burada alış gelirse yarın öbürsü gün bu 14.86'lar tekrar yukarı kırıldığında bizim işimiz biraz sıkıntıya girer. Çünkü niye? Şuradaki şu çıkışın sindirme bölgesi yukarı patlattığı anda yeni bir atak dönemi başlar. Yani 14.86 kırılmadığı sürece çok panik olmaya gerek yok. Ama kurun da 14.56, 14.57'nin altında kapanış almadığı sürece arkadaşlar pek aşağı geleceği yok. Yani işte herkes diyor ki işte dolar düşer mi falan. Yani abi ben normalde <laughs> 3 yıldır sosyal medyadayım. Genelde hep doların düşmesini isterim. Yani şey anlamında. Hani ülke iyi olsun, ekonomi iyi olsun. Hani insanlar bazen şeyi anlamıyorlar işte. Adamın elinde 3000 dolar para var. İşte dolar 20 lira 30 lira olsun diyor. Lan oğlum diyoruz ki dolar 20 lira 30 lira olduğunda sen bu memlekette durabilecek mi diyoruz. Anlamıyor onu. Elindeki 3000 doların hesabını teyze yapıyor. E bak şimdi ne oldu? Geldik mi mesela lafımıza? Bak dolar ne oldu? 18 liraya gördü. 14 lira oldu. Ama bakın hayat pahalılığına, enflasyona. Ne oldu? Senin elindeki 5000 doların, 10.000 doların, 100.000 doların bir hükmü kaldı mı? Kalmadı. Araba fiyatları, ev fiyatları, markette ekmek fiyatları, dolmuş fiyatları. Ne oldu? Hani ne oldu? Senin elinde dolar vardı. Hani dolar yukarı gidecekti. Çok iyi olacaktı her şey. İşte o öyle değil. Yani o yüzden yıllardır hani ben genelde yorum yaparken hem ülke insanı, ülkemiz iyi olsun, ekonomi kötü olmasın. Tabii nereden bileyim böyle şeylerin başımıza geleceğini, yani çipil çipil gözlerle bir ekonominin yönetilmeye çalışacağını falan. Ben bunları hiçbir zaman hayal edemedim. Hayal edemiyordum ama hepsi oldu. O yüzden de hani <laughs> ben mesela kurun 18'e gitmesini beklemiyordum. Ama ben nereden bileyim böyle dünyada denenmemiş bir şey deneyeceğimizi bilemezsin ki. Bilemediğin için de böyle oluyor. Peki sonuç ne dersen? Sonuç şu.
Kur korumalıyla falan bu dolar düşmez. Tek şansımız var. Gerçekten şu anda konjonktürel açısından yani jeopolitik önemimiz dolayısıyla şu anda dünyanın bir sempatisi var Türkiye'ye. Uzun zamandır olmayan bir sempati. Bunu doğru kullanabilirsek, tabii cılkını çıkarmadan, insanların gözüne batırmadan, işte biz de Avrupa Birliği'ni alın falan filan değil, daha kaliteli bir şekilde biraz Batı'yla barışırsak, biraz dışarıdaki parayla barışırsak, biraz içeride güven verecek şeyler yaparsak ki bunlar aslında çok basit şeyler. Bakın çok basit şeyler. O zaman işte 14.56 kırılır, 14.30'a gelir, 14.30'un da altına ineriz. İş bambaşka olur. Ama şu anda böyle bir hava var mı derseniz pek yok. O yüzden 14.56'nın tuttuğunu görüyoruz. Dediğim gibi panik olacağımız bölge 14.86. 14.86'nın üzerine gitmeye başladığımız anda burada elimizde direksiyonla tekrardan gezmeye başlarız gibi geliyor. Dediğim gibi garanti haberinde de müneccim kardeşlerimize hayırlı olsun. Şimdi mesela ben olsam SPK'nın yerinde son 3 gündür mesela Garanti Bankası'nda alan hesapları, büyük hesapları çıkar dökerim. Sonra çağırırım, derim ki arkadaş hayırdır ya, sen 3 aydan beri bu kağıt geziyordu aşağılarda. Sen niye bir anda 12.20'lere 12.30'lara doğru bu kağıdı aldın? Ne oldu? Ne aklına geldi acaba diye sorarım mesela. Nereden akıllarına gelmiş de akşam bu haber gelmiş bir anda. Yersen genelde gargara yapıyorlar ama yapacak bir şey yok. Türkiye piyasası, dünya da böyle zaten. Dünyada da değişik bir şey yok. Yani her zaman birileri çeşmenin başında olur. Her zaman birileri sizden 2-3 adım en azından öndedir. Ve zaten biz de tekniği işte bu yüzden takip ederiz. Çünkü teknik analizde bu adamların bize izini gösterir. Ama tabii teknik analizin ne olduğunu bilen var, bilmeyen var. Bir sürü hocacık var. Twitter fenomeni var. Her şey var. Televizyonda şaklaban var. Var da var yani. Ama teknik bambaşka bir şeydir. Oradaki hikayeyi görürsün. Psikolojiyi görürsün. Heyecanı görürsün. Onu gördüğün zaman da doğru değerlendirebilirsen Allah bereket versin dersin. Dediğim gibi arkadaşlar hayaletli mayaletli bir video oldu. <laughs> Akşam akşam biraz böyle bir ürküttüysem kusura bakmayın. Herkese hayırlı akşamlar.